Diğer bacaktaki rahatsızlıklar başlar.
Ya. Yani bu bedene mutlaka sirayet ediyor.
Kalp,
Kalp sevgiyi akıtamama mı?
kesinlikle. Kalp sevgiyi eğer bir çocuk anne babadan, geçmişteki atalardan gelen yüklerle bile sevgisiz kalmışsa, sevgiyi alamıyorsa kalp krizi ve kalp rahatsızlığının tek sebebidir.
Alamıyor ve aktaramıyorsa.
Aktaramaz. Zaten alamadığı şeyi veremezsiniz.
Bilmediği için
Farkındalık da şöyle bir şey. Siz bir bardaktaki suyun, iç bardağın içindekinin su olduğunu bilmezseniz o suyu nasıl kullanacağınızı bilir misiniz? İçebilirsiniz, banyo yapabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz. Kişi de aynen bu şekilde ruhsal tarafını, kendi özünü fark etmediği sürece kendini nasıl kullanabileceğini bilemez.
tanımadıkça
Ve bu sefer de endişeler, kaygılar ve hayatın içinde olamama. Biz ona diyoruz ki hayatın kıyısında kalma diyoruz ve bunu yaşıyor.
ıskalama.
Bu sefer de diyor ki hayatın içinde değil.
Ya bir de bu, tabii ben Gülay Hanım'ın ofisine gidip onun çalışmalarına katılmış değilim ama aile dizimini Homeopati Derneği'nin başkanı yapmıştı.
Hı hı.
Galata Şifahanesi'ne gitmiştim. Orada yaşadım. Mesela şimdi Şeyma'yı iyileştirmek diye amaç. Aslında iyileşen sadece Şeyma olmadı. Konuşmayı takip ettiyseniz hem babası hem de Şeyma'dan doğacak olan yeni çocukların, ailenin, bir kısacık anlatmama müsaade eder misiniz?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ee, annem seyrediyorsa tekrar tekrar söylememe kızmasın. Çünkü artık biz annemle barıştık. Ben annem beni hiç sev, ben annemin hiç beni kucağına aldığını, öptüğünü bilmem. Hiç. Yani e, öyle torunlarına karşı da çok sıcak olamamıştır. Hep anneme ben ne kadar sevgisiz bir kadın. Yani insan şöyle bir mıncıklamaz mı? Hani canım cicim de hep annemi suçlayarak senelerimi geçirdim. Yani e, çok kötü yıllardı. Yani daha ben yeni aile dizimine katıldım. Herkesle aram çok iyi ama annemle aram iyi değil.
Çok güzel.
Ya işte mum dibini ışıtmaz. Nasıl olur ben herkes beni severken, benim bir sürü manevi annem varken ben niye annemle şöyle bir sıkı sıkı sarılamıyorum? Bunun için ben çok düşünüp ağlamışımdır. Anne şiirlerini bu kadar böyle içi yanarak okuyuşumun sebebi budur. Tamam mı? Hala demek ki bir şeyler, o, o, o geçmiş zamanlara üzüldüğüm için şimdi gözüm dalıyor.
Hayır. Evet, evet.
Neyse ben aile dizimine katıldım. Aile diziminde görev veriliyor. Mesela benim ailemde kaç kişi var? Siz bir anlatın.
Evet, evet, evet.
Ee, beş kişilik bir aileyiz. Herkes, sen benim annem olacaksın diyorum. Sen benim ablam, sen abim, sen ben olacaksın.
Hı hı.
Bir de ölmüş bir kardeşimiz var, abimiz var.
O da olacak, o da olacak.
Bir de ölmüş abim. Mahmut abimi yere yatırdılar. Mahmut abim rolünde olan kişiyi yere yatırdılar.
Hı hı.
Herkes, bir de İkbal seçildi. Sonra ben de kenara gittim, oturdum.
Seyirci.
Bilmiyorsan ne olur dikkatli dinle Aslı'cığım. Oturdum. Aa, bir de baktım bizim aile. Hiç kimse bizim aileyi tanımıyor. Adam babam gibi davranıyor, annem gibi davranıyor vesaire vesaire vesaire.
Ama değil mi?
Az sonra ne oldu? <laughs> Reklam arasında üç hatun geldi. Bunu efendim omzuma astılar. Biz Denizli Babadağ'dan geldik dediler. <laughs> Hadi sen bir konuş bakayım.
Ben de dedim ki masmamur bizim dedim. Bizim zamanım biz seni görmeye geldik dedik.
He.
Onun için masmamur unutmadan çabuk bizim söyle dedim. Arkadaş sağ olsun. Bizi söyledi İkbal'ciğim.
He.
Mikrofon ben aldım elime.
Eh.
Görüşüyoruz birlikte karşılıklı. Önce bizi getiren yardımcı olan Yasemin Hanım'a teşekkür ederim. İkinci gelişimiz bu sefer seninle görüşmesek bir daha gelip şey yapacaktık.
Ne yapacak?
Buluşturdu Allah size inşallah.
Şükürler olsun.
Yedi kıyı ha.
Bana bak diyor. Bak sen sakın ha diyor, bizi es geçme diyor.
Şükürler olsun elhamdülillah. Evet.
Kocaman Denizli bizi seyrediyor diyor.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Yerim seni ben. Tamam, herkes gördü şimdi.
Evet, evet. Evet.
Bu üç, üç hatunu bir çektiniz değil mi arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Evet.
Tamam, bu üç. Ha.
Arkadaşım bir fıkra diyeyim diyor. Fıkra söylesin mi? Müsaade.
Fıkra mı? Hadi söylesin.
Yedinci kanala çok teşekkür ederiz.
Ama yani uygun bir kana, uygun bir fıkra değil mi?
Bir gelin kayınlı fıkrası vardı, onu söyleyivereceğim.
Onu söylemeyeceksin.
Müsait mi acaba?
Müsait, müsait.
Ha şimdi söyleyiveririm ben.
Söylemeyeceksen söyleyiver. Söylemeyeceksen söylemeyeceksin ama. Hadi söyle.
Şimdi e, kayınlanın gelini getirmiş eve. E, kayını gari çok gelini bastıracak ya.
Ee? He.
E, bak gelin demiş, ben de üç türlü hal vardır. Çiçek kulağım doluysa çok sinirliyimdir demiş.
Ha.
Yakam dolusu orta halimdir. İyi elim de olursa iyi halimdir, onu gör davran demiş. Hindiki zemane şey mi kızım? Geline kayınlaya bak kayınlı demiş. Ben dedi bir türlü halvadır. Bacak bacağı çakarım demiş. Sigaramı da yakarım. Elindeki gül ne renk olursa olsun ben bildiğimi yaparım demiş.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi gençler kayınlayı bastırıyor yavrum. Ya. Ah amanın yavrum geçenlerde.
Yavrum, yavrum. He.
Ha neydi gari o? <laughs> Onu da veriyordu işte böyle.
Onu ver, onu ver.
Ha.
Demek yalanmış.
Tellidir yavrum anam, tellidir, tellidir aman.
Tellidir, tellidir aman.
Denizli'nin horozları bellidir. Ötüver de til horozum, bir ötüver. Geniş olan gam zamanı değildir. Ah geniş olan gam zamanı değildir. Asman çardakta Suyu bardakta. Bir öpüver de kocaman göz, elman yanakta. Amanın elman yanakta. Asmam çarpıldı, suyu sıkıldı. Bugün koca kızı görmedim, canım sıkıldı. Amanın canım sıkıldı.
<laughs> İşte arkadaşlar, gizli kahramanlar. Türkiye'de kim bilir kaç böyle yeteneğini ortaya koyamamış. Değil mi? Hatun var.
Ya ya ah bir çıksam orayı diyordum, çıktım çok şükür.
Oh, rahatladım.
Oh, oh.
<laughs> Peki bir dakika. Yalnız bir söz alıyorum. Allah nasip ederse İkbal'le diyar diyar yeniden başlayacak. Sizin oraya geleceğiz, tamam mı?
Çok, hay çok memnun oluruz.
Babadağ'da yaşıyorsunuz. Tamam, senin evine gelmek istiyorum inşallah.
Ay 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 çok me- ha Denizli Babadağ.
Numaranı bana bırak. Tamam, hadi artık görüşürüz canım.
Ha Babadağ'ı geldikten sonra kaymakamlık tarafını geldin mi?
<laughs> Tamam tamam, sus sus.
Tamam.
Kız herkes evine gelecek şimdi. Mikrofonu alalım. <laughs> Evet Gökgülay Hanımcığım, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Sonuçta ne oldu cümlemi toparlayıp hemen bu enerji meselesini bir iyice bir anlatmasını istiyorum.
Tamam.
Ee, meğer annem rolündeki kişi eğildi. Hani annemin sevgisiz olduğunu zannetmeme sebep neymiş? Bu iş nasıl çözüldü? O yerde yatan ölü rolü yapan arkadaşımın yanına gitti ve annem rolündeki kadın hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı.
Hı hı. Şey, kardeşiniz.
Kardeşimin yani abimin yanına gitti ve ağlamaya başladı. Dedi ki ben seni çok sevmiştim, Allah seni benden aldı. Bundan sonra hiç kimseyi sevmeyeceğim çünkü onları da benden Allah alır. Yani kendi kendine bir bilinçaltına böyle bir kodlama yapmış annem.
Hı hı. Kodlama.
Biz zannettik ki annemiz bizi sevmiyor. Halbuki kaybetmekten korktuğu için öyle davranmış. Ne zaman ben aile diziminde noktada işler çözüldü. Anneme telefon açtım. Dedi ki evladımı kaybedeli kaç yıl oldu? Yani benim ablamdan da büyük, bin dokuz yüz altmış doğumlu abim. Hiç daha bir Yasin okuyamadım onun ruhuna. Çünkü onun ölümünü hala kabul et. Annemin haberi yok benim bu aile dizimimden.
Kabul etmek, evet.
Annem o gün durduk yere Yasin okumuş ve Mahmut Taceddin abimin ruhuna bağışlamış. Annem şifa aldı, düşünüyor musunuz?
Tabii.
Hem ben annemle barıştım, birbirimizi affettik, şimdi ballı böreğiz. Hem de annem şifa buldu Allah'ın izniyle. Bu böyle müthiş bir şey. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi onu şöyle, bu e, tabii ki eğitimler sırasında çok net olarak anlatıyorum danışanlarıma ama şu anda da çok küçük ifade etmek istiyorum. Biz aslında tek bir bilinç olarak görüyoruz kendimizi ama bütüncül ortak bir bilinçteyiz hepimiz.
Yani şu Avatar filmi gibi yani. Ha?
Aynen öyle. Zaten ilk e, zamanlarda derslerde biz Avatar filmini seyretiyoruz. Ders olarak C D'ler veriyoruz, kitaplar öneriyoruz ve bu Avatar da onlardan bir tanesi. Gerçekten bu böyle. Ortak bilinç dediği tanrısal bilinç.
O bilinç tarafını görmemiz de ruhsal tarafımız, bizim ruhsal tarafımız. İşte bu bilinçle baktığımız zaman ben o ortak alanda sadece şunu yapıyoruz. Yani hep birlikte dramatör arkadaşlarımla sadece niyet ediyoruz o kişinin, e, sizin İkbal Hanım'ın işte dramasına girecek kişi sadece ona niyet ediyor.
Yani bize direktif vermiyor. Biz kendiliğimizden oynuyoruz.
Evet, evet, kendiliğinden oraya niyet ettiğiniz zaman o morfik alan, evrensel enerji, tanrısal bilinç size yardım ediyor. Aslında hayat da hep böyle. Siz evrene ruhsal anlamda kaygısız, korkusuz, güvenle yaklaştığınızda evren sizin açık enerjinize doğru gelir.
Bunu, bunu hani anlayabileceğimiz dilde şöyle anlatalım.
Hı hı. Hı hı.
Tevekkül edersek, Yaradan'a sonsuz inanır ve ona teslim olursak ama elimizden gelenin de en iyisini yaparsak.
Evet, evet. Evet. Aynen öyle. Tabii biz onu şöyle evren, evrensel kabul diyoruz ama tanrısal Allah'ın yönüne, Yaradan'ın yönüne inanmak, onun içsel olarak onu taşıdığımıza güvenmek ve onun her zaman bizim yanımızda olduğunu bilmek, korkusuz ve kaygısızca hayata doğru ilerleyebilmek.
Hı hı.
Bakın çok e, çok güzel bir şeydir ama çok küçüktür. Kabul ettiğiniz zaman bir şeyi o enerjiden çıkarsınız. Yani bir şeyi, olumsuz bir olayı kabul edin, olumluyu da kabul edin. Olumsuzu kabul ettiğinizde artık o sizin hayatınızdan çıkacak o enerji, olumluyu kabul ettiğinizde o size gelecek. Kabul etmek zaten evrensel olarak, tanrısal olarak Yaradan'ın enerjisini kabul ettiğiniz anlamına geliyor. Yani ruhsal tarafınızı kabul ettiğiniz anlamına geliyor. Kabulle her şeyi başarırsınız.
Evet.
Evet, tabii bunun birçok teknikleri de var.
Yani bu peki ben Ankebut suresini açmaya çalıştım ama beceremedim.
Hı hı.
Ankebut suresinde diyor ki Yaradan, kendine Allah'tan başka dost edinenlerin hali tıpkı örümceğin evi gibi kendine ev edinmek gibidir. Ne kadar zayıftır o, değil mi? Ama sen Allah'a sonsuz inanırsan, sonsuz güvenirsen kök salıyorsun hayata.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu sadece korkular değil, yaşama isteksizliği olabilir, başarısızlık olabilir, derslerde efendim değil mi? E, ha, dikkat kaybı, dikkat eksikliği ve hiperaktivitede bir şey yapılabiliyor mu?
Kesinlikle hepsinde, hepsinde. Şimdi ona çok küçük bir şey, evet onu söylemek istiyorum.
Onu da söyleyelim artık.
Evet, e, onu bırakmak istemeyeceğim zaten e, size de uygulamaya başladık.
Heh, tamam.
Muhakkak hiperaktivitenin sebebi eril dişil enerji dengeli olarak çocuğun ya da kişinin almamasıdır. Şimdi biz eril ve dişil enerji olarak her ikisi de bizde bulunuyor. Fakat anne ya da babanın birinin silik sinik olması, birinin çok daha fazla dominant olması, çocuğun dominant tarafı kabul edebilir.
Dominant olması.
O zaman erili daha çok yükler. Ya da der ki pasif olayım.
Pasiflik de güzel bir şey. Bak sorumluluk da almıyor der.
Kolaydır. Ha.
Bu sefer ne yapar? Dişili daha çok alır. Dengesizlik başlar. İşte burada annenin babanın çocuğa yapacağı tek şey. Anne baba enerjisi çocuğun iki yanına gelir. Bunu her gün muhakkak sabah akşam ilaç gibi çocuğunuzu koltukta ortanıza alıp sıkıştıracaksınız. Ve sadece sevgiyle onu okşayıp seni seviyorum, sana güveniyorum, seni seviyorum, sana güveniyorum. Bunu sürekli yapacaksınız. Çocuğun o hiperaktivitesi geçinceye kadar. Bakın göreceksiniz bir ilaç.
Geçecek yani o ilaçlara ilaçlara.
Asla Necla Hanım da söylesin, ilaçlarını bırakmış çalışmalardan sonra.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Gülay Hanımcığım.
Evet, ben teşekkür ederim.
Arzu ederseniz eserleri dinleyebilirsiniz.
Çok sağ olun. Ben e, çok yoğunum.
Ha, şimdi tekne turuna gidecek.
Evet. <laughs>
<laughs> Efendim Ankara'ma da selam söyleyin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoşça kalın.